One, two, three, let's go.
Merhaba arkadaşlar. Bugün motosiklet inceleme serimizde R Z yüz yirmi beş bizi karşılıyor. Bu motosikletimiz hem şehir içi kullanımı hem de yeni başlayanlar için gerçekten ideal bir motor. Motorun artılarını, eksilerini ve performansını konuşacağız. Gerçekten inanılmaz bir motor. Ben bunu iyicene araştırdım, çok da inceledim. Birçok farklı özelliği var. Birçok yüz yirmi beş C C'de bulunmayan, yani Racing'de olsun, Naked'de olsun, çoğu motorda bulunmayan bütün özellikleri bir arada toplamışlar ve gerçekten de güzel bir tasarıma sahip. Şimdi detaylı bir şekilde R Z yüz yirmi beşin incelemesine geçelim.
Evet arkadaşlar, motorumuz dış tasarımında modern çizgiler ve estetik detaylarla donatılmış. Kompakt yapısı ve aerodinamik tasarımı motosikleti hem hafif hem de manevra kabiliyeti yüksek bir hale getiriyor. Özellikle şehir içinde dar sokaklarda ya da trafikte kolayca hareket etmek isteyen kullanıcılar için ideal. Öne çıkan unsurlardan biri motosikletin L E D farları. Hem şık bir görünüm sunuyor hem de gece sürüşlerinde mükemmel bir aydınlatma sağlıyor. Aynı zamanda arka L E D stop lambaları da net bir görünürlük sunarak hem güvenliğinizi hem de estetiği tamamlıyor. R Z yüz yirmi beşin kalbinde yüz yirmi beş C C'lik bir motor yer alıyor. Bu motor on dört nokta sekiz H P güç ve on üç nokta beş Newton metre tork üreterek şehir içindeki günlük sürüşlerinizde ihtiyacınız olan tüm ivmeyi ve gücü sağlıyor. Euro beş emisyon standartlarına uygun bu motor çevre dostu bir deneyim sunarken yakıt ekonomisinde de oldukça başarılı. R Z yüz yirmi beşin hafif ve dengeli yapısı trafikte hızlanma ve ani manevralar yapmanız gerektiğinde size büyük bir avantaj sağlıyor. altı vitesli şanzımanı ise pürüzsüz geçişler sunarak sürüş deneyiminizi daha keyifli hale getiriyor. Yakıt deposu on litrelik kapasitesiyle uzun yolculuklarda bile sizi yarı yolda bırakmaz. R Z yüz yirmi beş yakıt tüketimini optimize ederek kullanıcılara hem performans hem de ekonomi sunuyor.
R Z yüz yirmi beş teknolojiyle donatılmış bir motosiklet. Dijital gösterge paneli sürüş sırasında ihtiyacınız olan tüm bilgileri net bir şekilde sunuyor. Hız, yakıt seviyesi, hararet göstergesi, motor devri gibi bilgiler okunması kolay bir ekran üzerinde yer alıyor. Bu sayede gözleriniz yoldan fazla ayırmadan gerekli bilgilere anında erişebiliyorsunuz. Ayrıca panelin tasarımı oldukça modern ve şehir içindeki motosikletlerin genel estetiğini tamamlıyor. R Z yüz yirmi beş sadece performans değil, aynı zamanda da konfor sunuyor. Sele tasarımı uzun yolculuklarda bile sürücüye maksimum rahatlık sağlamak için ergonomik olarak tasarlanmış. Aynı şekilde ayarlanabilir süspansiyon sistemi zorlu yol koşullarında dahi pürüzsüz bir sürüş deneyimi yaşamanıza olanak tanır. Fren sistemi ise hem ön hem de arka tekerlerde A B S ile donatılmış disk fren sistemine sahip. Bu da ani duruşlarda dahi motosikletin stabilitesini koruyarak güvenliğinizi arttırır. Güvenli sürüş için özellikler oldukça etkileyicidir. Ve R Z yüz yirmi beşin kullanıcı dostu yapısı tamamlar. R Z yüz yirmi beş özellikle şehir içi kullanım için tasarlanmış hafif ve pratik bir motosiklet arayanlar için idealdir. Eğer motosiklete yeni başlıyorsanız bu model hem güvenli hem de kolay bir kullanım sunarak sizin için mükemmel bir başlangıç noktası olabilir. Aynı zamanda deneyimli kullanıcılar için de gündelik kullanımda hafifliği ve konforu, yakıt ekonomisiyle harika bir seçenek sunuyor. Bu motosiklet günlük şehir içi ihtiyaçlarınızda trafikte hız ve çeviklik arayışına kadar birçok farklı sürüş stiline hitap ediyor. Peki neden R Z yüz yirmi beşi tercih etmelisiniz? Çünkü bu motosiklet şehir içi sürüşlerde ekonomik ve çevik bir performans sunar. L E D aydınlatmaları, dijital panel ve aerodinamik tasarımıyla teknolojiyi ve estetiği bir araya getirir. Hafif yapısı ve güçlü fren sistemiyle güvenliği en üst düzeye taşır. Yakıt ekonomisiyle cazibenizi korur, Euro beşe uyumlu motoruyla çevre dostu bir yaklaşım sunar. Evet dostlarım, R Z yüz yirmi beş gündelik kullanım için mükemmel bir motosiklet arıyorsanız tam da size göre bir seçenek. Hem yeni başlayanlar hem de deneyimli sürücüler için etkileyici bir sürüş deneyimi sunuyor. Eğer R Z yüz yirmi beş hakkında daha fazla bilgi almak veya görmek istiyorsanız en yakın yetkili bayiye uğramayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorumlarınızı paylaşmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sürüşleriniz keyifli ve güvenli olsun. Hoşça kalın.